Değerli kardeşlerim, insanlık olarak gerçekten sancılı ve zor bir dönemden geçiyoruz. Irkçılık, ayrımcılık ve İslam düşmanlığı adeta zehirli bir sarmaşık gibi yayılıyor. Müslümanlara ve yabancılara ait işyerleri, evler, ibadethaneler hemen her gün ırkçıların ve faşist grupların hedefi oluyor. Müslüman kadınlar sadece başörtüsü taktıkları için sokakta, çarşıda, iş yerlerinde tacize uğruyor. Bu eylemlerden sadece Müslümanlar değil, Museviler, siyahlar, etnik kimliği, görünüşü, dini aidiyeti farklı olan diğer kesimler de nasibini alıyor. Özellikle camilere ve diğer dinlerin ibadethanelerine yönelik saldırılar akıl almaz boyutlara ulaştı. Geçtiğimiz dönemde hatırlayın, Yeni Zelanda'da camilere, Sri Lanka'da kiliselere, Amerika'da sinagoglara yönelik terör eylemleri oldu. Bu eylemlerde inançlarının gereğini yapmaktan başka hiçbir gayesi olmayan yüzlerce masum insan hayatını kaybetti. Onlarcası da yaralandı. Oysa savaşta bile dokunulmayacak yerlerden birisi ibadethanelerdir. İslam, kelime anlamı silm, yani barış olan bir dinin adının terörle yan yana getirilmesinin yanlışlığına dikkat çekiyoruz. Terörle İslam kelimelerini yan yana getiremezsiniz. Zira İslam'ın içinden veya Müslümanların arasından bir terörist çıkıyor diye İslam'ı lekeleyemezsiniz. İslami terör diyemezsiniz. Şu anda Cumhurbaşkanı olduğum Türkiye, DAEŞ'e karşı dünyada en büyük mücadeleyi veren ülkedir. Bizim kadar DAEŞ'la mücadele eden bir ikinci ülke yoktur. Ve ciddi manada şu anda cezaevlerimizde DAEŞ'liler vardır. Sadece Suriye'nin Elbab'ında 3000'i aşkın DAEŞ'liyi biz etkisiz hale getirdik. Hala da devam ediyor. Çünkü DAEŞ'linin İslam'la alakası yoktur ve onlar bizden değildir.
Bizim dinimizde masum bir insanı katletmek, tüm insanlığı katletmekle eşdeğerdir. Müslüman terörist olmaz ve İslam'dan terörist çıkmaz. Bundan dolayı birilerinin ısrarla gündemde tutmaya çalıştığı İslami terör yaftasını kabul etmeyiz, kabul etmiyoruz. Siyasi ve dini liderlerin, bilhassa da medyanın bu süreçte sorumluluk duygusuyla hareket etmesi gerekiyor. Batılı siyaset ve medya kuruluşlarından Müslümanları ötekileştirecek veya diğer inanç mensuplarını ötekileştirecek, dışlayacak, suçlayacak beyanlardan uzak durmalarını istiyoruz. Değerli kardeşlerim, camiler her gün 5 vakit okunan ezanlarıyla Müslümanları ibadete, insanlığı ise barışa, felaha ve tevhide çağırır. Bu kubbe altında rütbelerin, zengin veya fakir olmanın, işçi ya da işveren olmanın, Arap, Türk, Kürt, Afrikalı, Asyalı olmanın hiçbir önemi yoktur. İşte hepimiz aynı safta bir aradayız. Zengin fakir var mı? Yok. Arap, beyaz var mı? Yok. Hep birlikte buradayız. Burada ayrımcılık yok. Burada olmadığı gibi işte meydanlarda, sokaklarda, caddelerde de olmamalıdır. Bu çatı altındaki insanların etnik kökenlerinin, dillerinin siyah veya beyaz oluşlarının hiçbir kıymeti yoktur. Aynı safta namaza duranların tamamı Allah katında, az önce de hocamız okudu, hepsi eşittir, kardeştir.